Merhaba, anime severler ve teknoloji tutkunları. iki bin yirmi beşin yükselen trendiyle karşınızdayız. Yapay zeka destekli anime video oluşturma uygulamaları. Artık kendi büyüleyici anime sahnelerinizi ve hikayelerinizi yapay zekanın gücüyle hayata geçirebileceksiniz. Profesyonel animatörlerin aylar süren emeği şimdi birkaç dokunuşla sizin elinizde. iki bin yirmi beşin yapay zeka destekli uygulamaları, derin öğrenme algoritmalarıyla metinleri anime görsellerine ve akıcı animasyonlara dönüştürüyor.
Shell, as well as modern series like Cyberpunk Edgerunners.
Sevdiğiniz karakterlerin seslerini bile taklit edebilir, yeni diyaloglar yazdırabilirsiniz.
The concept we came up with is called Deadly Home, where a rogue government task force will come across a dangerous weapon.
Milyonlarca sanat stiliyle eğitilmiş bu araçlar sayesinde shonen aksiyonundan fantastik shoujo'ya kadar hayallerinizi kolayca gerçeğe dönüştürün. Peki hangi uygulamalar bu trendin öncüsü? Şu an piyasada rekabet kızışmış durumda. İşte öne çıkan üç yapay zeka destekli anime video oluşturma uygulaması ve iki bin yirmi beş güncel fiyatlandırmalarıyla birlikte. PixAI Anime Manga A I Art Generator. Bu platform özellikle yüksek kaliteli anime ve manga tarzı görseller oluşturma yeteneğiyle öne çıkıyor sanılıyor. Kullanıcı dostu arayüzü sayesinde metin komutlarıyla veya basit görsel girdilerle detaylı karakterler, arka planlar ve sahneler yaratabilirsiniz. Gelişmiş yapay zeka modelleri farklı çizim stillerini ve renk paletlerini anlamakta oldukça başarılı. Ücretsiz sürüm. Genellikle günlük belirli sayıda kredi veya görsel oluşturma hakkı sunar. Üretilen görsellerde filigran bulunabilir veya daha düşük çözünürlükte olabilir. Ücretli sürümler, aylık abonelik modelleri bulunur. Fiyatlar genellikle aylık on ila otuz dolar arasında değişir ve daha fazla kredi, örneğin ayda binlerce görsel oluşturma, yüksek çözünürlüklü çıktı, ticari kullanım hakları ve ek A I modellerine erişim gibi premium özellikler sunar. ArtFlow Studios, profesyonel ve yarı profesyonel animatörler için tasarlanmış olan ArtFlow Studios, detaylı özelleştirme seçenekleriyle öne çıkıyor. Karakter modellemeden arka plan tasarımlarına, kamera hareketlerinden ışıklandırmaya kadar her detayı kontrol edebilirsiniz. Yapay zeka, sizin verdiğiniz parametreler doğrultusunda karmaşık animasyonları otomatikleştirirken, siz ince ayarlarla sanatsal dokunuşlar ekleyebilirsiniz. Özellikle orijinal karakter yaratma ve karmaşık hikaye anlatımı için gelişmiş araçlar sunuyor. Ücretsiz sürüm, ArtFlow'un ücretsiz bir temel planı mevcut. Bu plan genellikle ayda yüz kredi sunar ve Story Studio'dan dört dakikaya kadar veya Video Studio'dan iki dakikaya kadar video oluşturmanıza izin verir. Bu krediler genellikle video süresine veya kullanılan A I özelliklerinin yoğunluğuna göre harcanır.
Ücretli sürümler, starter planları aylık yaklaşık altı nokta kırk iki dolardan başlar ve ayda üç yüz kredi. Story Studio'dan on iki dakikaya veya Video Studio'dan altı dakikaya kadar video sunar. Pro planı ise aylık yirmi dolar civarında olup ayda bin kredi. Story Studio'dan kırk dakikaya veya Video Studio'dan yirmi dakikaya kadar video ve ek özellikler sağlar. Daha uzun veya daha fazla video için ek krediler satın alınabilir. Animaker. Genel video oluşturma platformları arasında güçlü bir yer edinen Animaker, yapay zeka entegrasyonlarıyla anime video oluşturma alanında da iddialı. Hazır anime karakterleri, arka planlar ve animasyon efektleri içeren geniş bir kütüphaneye sahip. Kullanıcılar, sürükle bırak arayüzü sayesinde kolayca sahneler oluşturabilir, karakterleri konuşturabilir ve farklı ruh hallerini yansıtan animasyonlar ekleyebilir. Özellikle sosyal medya için hızlı ve çarpıcı anime içerikleri üretmek isteyenler için oldukça pratik bir çözüm sunuyor. Ücretsiz sürüm. Animaker'ın genellikle bir ücretsiz planı bulunur ancak bu sürümde videolarınıza Animaker filigranı eklenir ve indirme sayıları, örneğin ayda üç indirme ile video uzunluğu, örneğin beş dakikaya kadar sınırlıdır. Ayrıca premium müzik kredileri ve özel karakter oluşturma yetenekleri kısıtlıdır. Ücretli sürümler, fiyatlandırma genellikle aylık on dolardan başlayan basic planlardan aylık kırk dokuz dolara kadar çıkabilen pro planlara kadar değişir. Yıllık ödemelerde indirimler mevcuttur. Ücretli planlar daha uzun video süreleri, örneğin otuz dakikaya kadar. H D Full H D U K kalitesinde dışa aktarımlar, filigransız videolar, daha da fazla premium indirme, örneğin ayda otuz adet ve daha fazla özel karakter oluşturma olanağı sunar.
Ghost in the Shell, as well as modern series like Attack on Titan.
Yaratıcılığınızın sınırı yok. Bu uygulamalarla özgün hikayelerinizi görselleştirmenin yolları sınırsız.
The concept he came up with is called uh, Rogue Government Task Force.
Kendi O Z'lerinizi tasarlayın, mevcut animelere alternatif sonlar yaratın ya da hayran kurgularınızı canlandırın. iki bin yirmi beşin bu teknolojik yeniliği anime dünyasına yeni bir kapı aralıyor. Geleceğin anime deneyimine hazır mısınız? Bu devrim niteliğindeki değişimin bir parçası olmak istiyorsanız, bu yapay zeka destekli uygulamaları mutlaka deneyin. En güncel teknoloji ve anime haberleri için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.